Günaydın ve kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandan sonra <laughs> video çekeyim dedim. Çok uzun zamanda olmadı aslında. Her neyse, bugün arınma günü ilan ediyorum. Bugün temizlik günü ilan ediyorum. Zaten şu video çekmediğim <clears throat> zamanda yine kolumu yırtmışım bu arada elimi sokmak için. Video çekmediğim arada işte mutfak dolaplarının içini dışını vesaire vesaire temizledim. Duvar kağıdımızı kaldırdım. Ev biraz daha ferahladı. Ayrıca bugün temizlik günü ilan ediyorum. Evi temizleyeceğiz. Sonra gideceğiz kuaförde kendimizi <laughs> temizleyeceğiz. Sonra belki saçımızı boyarız. Ya da o başka bir video olarak gelir. Çünkü çok sevdiniz onu. Öyle. Günlerden bir gün yine regliyim. Regl olmaktan nefret ediyorum. Çünkü çok ağrım, çok agresif, çok psikolojim bozuk oluyor. Şimdi ilacımı içtim. Ha bu arada oruç için bir şey söyleyeceğim. Benim hayatım boyunca içmem <laughs> gereken ilaçlar var. Hatta sabah uyandığım zaman direkt onları içmezsem falan mala dönüyorum. Bütün günüm mahvoluyor. Onları içmem lazım. Ve hani şöyle doktorum söylüyor. Hani ölmeden önce ilk önce onu içip ondan sonra öleceksin diyor. O derece düşünün yani. Bir de 20'lik diş ağrısı çekiyordum. Şuram falan şişmişti bayağı. Kendimi iyi hissetmiyordum işte. Bir de regli girişinde ben depresyona giriyorum. Bu yüzden de video çekmedim. I am so sorry. Bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Her otoboku çekeceğim. Çünkü her otoboku çekmemi <laughs> istiyorsunuz. Her neyse, şimdi kahvaltı yapacağım. Çay demledim. Yumurta kırdım kendime. Bir tane yumurta yiyeceğim. Diyete devam ediyorum bu arada. Yani sanki yavaşladım ama dürüm yiyorum. <laughs> İki gecedir dürüm yiyoruz Serkan'la. Ama olsun. Her neyse, videoya geçelim. Ben bir kahvaltı yapayım, ondan sonra geliyorum. Hazır video açmışken dedim ki neden güncel görünüşümü de çekmiyorum. Teyze geçerse çekeceğim. Neyse işte arkada telefon kılıfımı yiyorlar. Şöyle. Böyle. <laughs> Çabalasam daha iyi olur. Ama çabalamak yok. Anneciğim kabım lezzetli mi? Hı? Kabım lezzetli mi anneciğim?
Size göstermedim ama yatak odasının çarşaflarını falan değiştirdim. Şu bir kılıfı var en altında. Onu çıkardım, makineye attım. Salondaki perdeleri attım. Bu perdeleri de sonra atacağım. Çamaşırlarımız maalesef burada. Çünkü evimiz küçük. O yüzden burada kalıyorlar. Zaten yatak odasında şu an yatmıyoruz. O yüzden kalabilirler. Burayı süpürdüm. Sadece sileceğim. Ay, böyle işte. Hala bulaşık makinemiz gelmedi. O yüzden bulaşıkları elle yıkayacağım. Şuraya koyacağım. Şurayı ilk önce temizleyeceğim. Sonra buraya koyacağım. Filtre kahve makinesinin yerini değiştireceğim büyük ihtimalle. Berbat. Fırınımızı sileceğiz. Bulaşıkları yıkadık. Lavabomuzu yıkadık. Fırınımızı sildik. Burayı düzelttik. Şimdi diğer makinemi de şuraya koyarım. Duvar kağıtlarını sökmeye çalıştık biz. Bazıları söküldü, bazıları sökülmedi. Dolaplarını falan <laughs> silmiştim ben. Altlı üstlü falan her şey. Şimdi 2 dakika sonra perdelerimiz çıkıyor. Odasındaki, bizim salondaki tül ve fonları da attım hepsine. Onlar da çıktı mı? Tamamdır. Hatta bitti. Şimdi çocuk kilidini bizim köpekler için açık tutuyorum. Ada da çok iyi temizlendi. Odasından yeni bulaşıklar çıktı. <sighs> Onları şimdi çamaşır suyuna bastım çünkü onun sağlığı daha önemli. <laughs> Benimkinden daha önemli. Onları da yapıp artık salona geçmem lazım. Perdeler çıktı zaten dediğim gibi. Perdeleri Baran'a taktıracağım. Nora'nın odasını şu an Baran temizliyor. Orayı da göstereyim size. <laughs> Bu arada bakın odanın haline.
Şu koltuğa ne yapmış bak bak. Bak şuna bak. Allah'ınız aşkına bak. Bak. <laughs>
O perdeleri sen takacaksın biliyorsun değil mi?
Ciddi misin?
Evet.
<laughs> Şeref sen benden uzundun hani.
Ben kısayım, ben kısayım.
Serkan yoksa sen takacaksın.
Serkan abi çabuk gel. Bizi bırak, gel buraya.
Tadilata girecek dediğim zaman şaka yapmadım. Kapı kirişi yok. Yani öbür taraftaki de çıkıyor. Ama biz onu geri taktık şimdi. Bakın. Yani. Neyse, <laughs> Ramazan'dan sonra hallolacak. Paşam sen otur, tamam mı? Hiç kalkma. Otur sen. Babanın sivitiyle otur. <laughs> Ben tam burada vloga başladım bu arada. <laughs> Baran düştü. Her neyse, bu komik değildi. <laughs> Yaşarken daha komik. Şimdi bu odayı değiştirdik. Normalde buradaydı ya. <laughs> Buraya aldım. Hey yo. Bunu buraya aldım. Tamam mı? Dışını falan da sildim. Bunu da buraya aldık. İşte bütün dolapların dışını falan sildim. Yerleri falan da. Yere bakın arkadaşlar. Şuradan su falan taştı. Galiba ölüyorum. Neyse, dışarıdan yemek söyledik şimdi. Onu yiyeceğiz. Sonra devam edeceğiz. Şu arkamdaki çamaşırlar da yeni çıktı. Onları da sereceğim. Öyle. Ben neyi unuttum? Bir dakika, telefonum çalıyor.
Gerisinde İstanbul Havalimanı'na neyse beni yanlış götürdü.
Aşkım harbi şu arabayı bir temizlet.
Yıkayacağız. Beraber yıkamaya gidelim mi? Kendimiz yıkarız.
Hadi gidelim.
<laughs> Hadi gidelim.
Tamam.
<laughs>
Havası. Eyvallah bacım.
Bir daha söyle.
Eyvallah bacım. Ne kadar istiyor?
Eve geldik ve temizliğe devam ediyoruz. Yanımda Sekocam var. Şimdi benim yarın ablamlarla date'im var. <laughs> O yüzden ben gidip duş alacağım. Ayrıca duşu temizleyeceğim.
Hadi let's go. Let's go.
Sadece şu ara kaldı. Yatak odasını falan da komple hallettim, sildim falan. Sadece işte banyo kaldı. Selamünaleyküm arkadaşlar, ben bittim. Bittim, inanabiliyor musun? Ben bittim, gerçekten bittim. Temizliği bitirdim. Evet, halıları falan serdim. Son bir posta çamaşır yıkıyorum, yani çamaşır dedim. Halıyı makineye attım. O da işte sabah kurur diye, sabah sererim diye. Kaşlarımı aldım bu arada. Bence mükemmel almışım. İşte yüzümü temizledim. Kendimi de bir güzel temizledim. Saçımı yıkadım. Galiba <laughs> fazla yıkadığım için ve saç kremini de iki kez kullandığım için saçlarım yağlı çıktı. Şimdi bu bana iyi gelecek. Su içeceğim. Yemek söyledik Sekom'la. Yemek yiyeceğiz. Ha, hiç arkada görünmedin değil mi? Hadi gül.
Bak kızdırma. Kızdırma oğlum, salarım üstüne. Gel anneciğim.
Gözüküyor muyum abi?
Hadi geç.
Kuşlara yem koyacağım, yemleri bitmiş.
Kuşlara yem koyacağım, yemleri bitmiş. Her neyse, kuşlara yemlerini verdikten sonra ben de kapının çalmasını <laughs> bekliyorum yemek yemek için. Aşkım ne olacak, tişörtün yok sadece.
Olmaz.
İşte bu da oğlum. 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 Dur. Hani ben videoyu açtığım zaman saat 11'de. Şu anda saat 4. Temizlik yaptım. Anneme gittim. Tekrar eve geldim. Tekrar temizlik yaptım. Falan filan. Şimdi videoyu temizlik vlogumu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın tekrar bir vloga başlıyorum. Yarın aşırı derecede eğlenceli olacak muhtemelen. Şimdiden spoiler vereyim. Ya gündüz rakısına ya da gündüz şarabına gidiyoruz. Ablam ve kardeşimle. Onları da çekerim. Hazırlandığım süreci de çekerim. Hatta şöyle Instagram'dan paylaşmıştım ya, gelen kargolarımı işte aylık bir video yapacağım, orada paylaşacağım diye. 3 tane çanta, bir tane de crop sipariş ettim. Onları da size videonun içerisinde gösteririm. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.